Merhaba arkadaşlar. Bu videomda size Inkscape'de 3 boyutlu bir metni nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Montserrat yapacağım. Heavy diyeceğim. Şöyle büyütüyorum. Biraz eğim vereceğim buna. Şöyle dikdörtgen çizeyim. Copy, düzen, boyut yapıştır diyorum. Nesne bölümünden dönüşüm, bunu tıklıyorum. Burada eğ bölümüne geçiyorum ve dikey olarak bunu eğmek istiyorum. Eksi 10, 12 yapalım. 12 yapalım. Eksi 12 olarak şöyle bunu eğiyorum. En alta alıyorum. Şu gerekli değil. Metni önce yol sekmesinden nesneden yola diyorum. Grubunu çözüyorum ve yol birleşim diyorum. Bütün harfleri birleştirdim. Sonra yol sekmesinden yol efektini açıyorum. Buradan perspektif eğim, bunu seçiyorum. Burada şu snap'te şu noktanın seçili olmasına dikkat edin. Bununla noktaları birleştireceğim. Düğümleri kullanarak diye başlayan düğmemizi seçtim. Noktaları şöyle köşelerle eşleştiriyorum. Bu şekilde bir eğim verdim. Bu perspektif eğim efektinden kurtarmak için yol, nesneden yola diyerek bu efektten kurtarıyorum. Bunu da siliyorum. Şimdi buna bir sarı renk vereceğim. Kopyasını alıyorum. Şöyle bir renk veriyorum. İkinci kopyaya. Onu da en alta alıp biraz yukarıya, biraz da sola getiriyorum. Aradaki farkı ne kadar yapmak istiyorsanız bu iki şöyle şu aradaki farkı o kadar getirebilirsiniz. Sonra bu ikisini birlikte seçip eklentiler, yoldan oluştur, ekleme. Bunu seçiyorum. Ekleme adımları 100, eleme yöntemi 2, ekleme stili seçili olacak ve canlı ön izleme diyorum. Bu şekilde görünümü verip uygula diyorum. Kapat.
Bunu en alta aldım. Şu kopya olanı en alta yaptığım eğimi en alta alıyorum. Şu ikinci rengimi de en alta alıp ona koyu bir renk veriyorum. Şöyle biraz daha koyultalım rengini ve bulanıklık verelim. Biraz daha bulanıklık. En öndekine de şöyle çizgi verebilirim. Renk olarak Shift'le şöyle sarının çok açığını alıyorum. Bir de zemin ayarlayacağım buna. Bir metne istediğiniz yöne doğru böyle üç boyutlu gibi görünümler verebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.